Selam Net Bey ve bugün sizlerle SpeedUHC oynuyoruz gençler. SpeedUHC'de mouse pit, e, mouse pit dedim. Mousecam'le şöyle göstereyim. SpeedUHC oynuyoruz. Daha fazla SpeedUHC için aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Burada yanında Mert var. Mert kanka hoş geldin.
Hoş bulduk ha. Aa, burada adamlar var kanki.
Mert'te bayağı bir lag var şu anda.
Aynen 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 aynen.
Şu an yani insanlar seni lagdan gördü.
O
Bu arada Mert'in kendi hesabı değil. Kaçak hesap. Gel aga.
tabii ki.
Ben şöyle bir tane kazma yapacağım hemen.
Sen benim yanıma gel. İki tane
Ee, bu arada Golden Apple'ım oldu.
benim de iki tane. Potion aldım bir tane.
Benim bir tane.
Neredesin oğlum, ayrılmayak gel.
Ee, ben seni görüyorum. Şöyle.
Ben seni görmüyorum.
Gel, geldim ben geldim. Adam var.
Benim yanım.
Adam var. Adam.
Hani?
Gel gel. Kessek, kessek mi?
Hayır hayır, bulaşma gel.
Aynen bulaşmayalım gel. Gel ya, beni takip et. Lan şurada da adamlar var.
Gel.
Gel şurada. Abi burası da ortaya çok yakın işte. Abi şöyle şuraya.
Gel buraya gel.
Abi. Nereye?
Yanıma gel.
Abi orada adamlar var, görmüyor musun?
Oğlum aşağı inmeyeceğiz ki. Biraz kum kaz aga.
Ha. Dur bekle, ben bir tane de kürek yapayım hemen.
Kaz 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 kaz. Üç tane T N T'm var.
Tamam, demir kürek oldu. Nice. Şöyle bir dakika, bu dört vuruyor. Kılıçta en azından blok imkanı da var. Şöyle.
Ha de, demir.
Ee, şöyle.
Aga zehir potion'u, sonsuzluk bir ve koruma bir. Şeyler kitap.
Şöyle bir tane de balta yaptım. Nice.
Aa, yerlerde demirler var lan.
Beleş. Beleş mal her zaman güzeldir.
Vallahi.
O tamam, nice potion.
Aga, hangi kitapların var?
Burada insane modundayız gençler bunun. Ee, koruma bir var bende.
Ha, bende de var koruma bir.
Tamam, in insek mi? Abi kendimize set yapmamız lazım.
Dur.
Aa, örümcek var lan.
Bir dakika. Lan lan lan.
Ah tamam tamam tamam. No problem.
Dur patladı, dur. Koruma bir.
Aga var ya, bir kat aşağı insek aslında diamond var. Aşağı insem mi? Gel birlikte inelim oğlum. Diamond var aşağıda.
Aga, gel. Neredesin?
Gel. Buradayım.
Bende hiçbir item yok biliyor musun?
Gel abi, adamlara bulaşmadan şuradan diamondları ezberledim artık yerlerini.
Aga, aga zombi zombi.
Korktum. Senin kaskın bize lazım.
Hemen kes.
Nice. Yok lazım değilmiş.
Niye lazım oğlum?
Gel aga, diamondları al.
Aga al sen. Benim crafting crafting yapmam lazım. Crafting şunlarla stick tamam.
Tamam. Şöyle birazcık da iron kazalım.
Aynen kaz aga.
Ee, aga tamam şöyle.
Şöyle şundan yaptık.
Abi. Ee, bot yapmayayım boşuna. Diamond bot yapacağım. Ee,
Ay, ikimize kılıç yap.
Aga bana stick at. Acil.
Bir dakika. Al önüme attım.
Ya da dur. Attın mı?
Alsana önümden. Ee, başka tamam, onu yaptık, bunu yaptık. Kılıç yapıyor. Aa, dur ben kendi kılıcımı yapıyorum.
Ee, al sana diamond attım. Diamond kılıç attım.
Tamam, kılıç mı attın?
Evet. Abi diamond kılıç yaptım deme bana.
Ne diyeyim? Tren mi diyeyim, ne diyeyim?
Neyse. Ben kendime bir tane de bot yaptım.
Abi kask yaptım.
Neyse abi yapacak bir şey yok.
Abi demir, demirlerden bana set yapsana.
Ee, ne?
Set.
Set mi?
Demirin var mı?
Demirin beş tane var.
Tamam e, dur. Bana bir tane bot. Sen bana bir tane bot yap.
Şöyle bir tane bot al.
At.
Al.
Şuraya bakayım.
Bir tane elma attım sana, hadi iyisin.
Vallahi aga. Ee, çift,
Şöyle bir tane daha iron buldum ben. Ha, pantolon yaptın mı sen?
dört.
Okey. Ee, şimdi bende hız iki var. Hız ikiyi basarız.
Aha çakmak.
Gel yukarı çıkalım.
Lan aga çık hemen yukarı çık.
Abi har lan çık önümden.
Çık çık kaç buradan.
Kaç. Az kalsın yakalanıyordum ya. Of gençler bayağı tehlikeli bir şey. Neyse şimdi birkaç eleman ölecek. İyi. Şu bal kabaklarını alalım. Ya da yok, hiçbir işe yaramaz.
Ne şey?
Adam var.
Peki. Hani nerede? Aga dur. Geldim geldim geldim. Adamın üç buçuk kalbi var.
Üç buçuk mu?
Aynen. Aga dur.
Aga öleceksin. Jitter yapacağım.
Team'ine gidiyor. Ben de jitter yapıyorum. Speed. Abi ona yanlışlıkla speed bastım.
Abi başka adamlar geldi. Kaç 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 kaç.
Aga kaç kaç kaç. Çimenleri vur aga.
Geliyorlar, geliyorlar. Ee, speed iksiri attım ben. Ben senden önemliyim.
Tamam ben de sus.
<laughs> Senin de mi speed'in var?
Kaç, aynen var bende de.
Madene insek mi?
Aga adamlar arkamızdan geliyor.
Oğlum iki kişiler değil, iki kişi değiller ki.
Tek kim adam?
Evet. Gel dal.
Tık.
O o o o o o fena vuruyor.
Rekt, rekt, rekt. G G.
G G be.
Easy peasy rekt.
Helalsin, helalsin. Helalsin, sana başka bir şey demiyorum.
Rekt, rekt, rekt.
Ee,
At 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 şunları. Aga. Gold blow var. Gel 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 gel. Aga crafting yapsana şuraya.
Gold Blue, Gold Blue hemen şey yap. Ee, çiçeği ne yapayım ben? Biri bana söylesin.
Dur dur crafting yap. Crafting yap.
Crafting yapma yapma sakın. Yaptın mı?
Üf, ne olacak? Hmm.
Abi az önce gençler bir lag oldu, kusura bakmayın. Ya abi sokakta sağ olsun.
Ha, kaç tane yapılım var?
Ee, kaç tane yapım hiç yok.
Hiç mi yok?
Evet, hiç yok.
Aa dur, güç üç kitap at.
Aga az sonra şey kapanacak.
Ya yaparsak güç iki.
Aga az sonra bir alan küçülecek, çabuk. Ne yapıyorsan çabuk yap. Az sonra alan küçülecek. Ben de birazcık yemek kazıyım şöyle. Abi arkamızda da pigaran pik.
Bekle. Aga gel biraz ileri gidelim.
Abi bende bayağı lag var ya.
Aynen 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 bende de var.
Beklesene be. Gençler şöyle yaparsanız eğer. Tabi blok de lazım. Ee, lag geçiyor benim bildiğim. Bakın gitti hatta benim az önce lagım. Oo, iksir çıkarttı bu. Al hız iksiri çıktı.
Kim? Aa zıplama desteği dört çıktı.
Abi tavşan kes.
Kes kes aga. Aa oh.
Aga dur dur şunları da kazanalım. Gençler bunlar, gençler eğer e, siz de yeni başla yeni başladıysanız yeni ya da yeni başlayacaksanız SpeedUHC'yi bu arada kesinlikle öneriyoruz.
Aga al.
Değil mi? SpeedUHC'yi öneriyoruz.
Aynen.
Bak video dışında hiç kazanamadık ama şu ana kadar iyi geldik.
Aynen.
Aga aga çık aga çık, şey kapanıyor.
Aynen küçülüyor aga.
Adam var. Adam var, dalsak mı? Gapple'ya dal.
Nerede? Nerede?
Burada. Can rejenlenmiyor lan. Ha rejenleniyormuş.
Ay gidelim gel. Yolda giden tavşanları kes.
Oy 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 bir sürü adam var. Kaç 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 kaç.
Allahu Ekber timler. Timler.
Team'i zor keseriz. Şöyle bir tane de regen iksiri alalım.
Lan kapanıyor.
Kapanıyor, kaç. Köşede sıkıştırıldık. Aga hız iksirin var mı?
Aga var. Seni.
Benim var, ben şu an kaçıyorum da az sonra bitecek.
Bas.
Abi bitti.
Adam bana geldi.
Ha, hayır hayır. Hayır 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 hayır.
Aga. Dur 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 dur. Dal, dalıyorum adamlara, adamlara dalıyorum.
Bana sakın, bana sakın muslama, bana sakın muslama, bana sakın muslama.
Aa, aa öldüm ben.
Hayır, ben de öldüm.
Yani neyse aga. Ama adamlar timlerdi zaten.
Tekrardan yeni bir el gireceğim ben.
Ha?
Hiç abi videoyu kapamayacağım. Direkt yeni bir tane el gireceğim.
Zaten adamlar timlerdi ya. Ben de yemeğe gideceğim sonra.
Ya biz de e, team teamiz de.
Acık. Yok lan adamlar dört kişiydi.
Gerçi dört kişiler miydi?
Evet ya dört ya da üç kişilerdi. Timlerdi.
Şu anda ben mouse'un rengini seçmeye çalışıyorum. Pembe de kullanayım ben. Pembe candır.
Ee, ben de pembe.
O da G yüze saldı. Ben ona dedim Bloody al, Bloody al, gitti G yüze saldı inanına.
Bloody yoktu yoktu.
<laughs> Başka yere gideydin.
Gittim.
Sen Teknosa'ya mı gittin?
Evet. Teknos Vatan.
Teknosa'da zaten Bloody satılmıyor ki.
Vatan'a da gittim.
Ha, vatanını bilmiyorum.
Kalmamıştı. Bir daha çıkmaya.
Şimdi abi e, şuradan ben direkt crafting'den bir tane kazma yapacağım ve birazcık adı crafting yok.
Sen aşağı mı indin?
Ba- Best of the Thug Life crafting yok. Aa, neredesin sen?
Aşağı mı indin?
Ha buldum seni.
Aga, direkt yanındayım.
Gel odun kazalım.
Ben kazdım odun biraz.
Şurada adamlar inmiş bile abi. Gö- gençler görüyorsunuz mu?
Gel.
Tamam, apple çıktı. Yani normal elma çıktı. Apple çıkmadı. Dur dur dur, karpuz var. Karpuz var. Karpuz var.
Kes karpuzu.
Crafting yap.
Hop şöyle. Adam.
Adamlar var. Çabuk bir tane aldım. Aga crafting yaptın mı?
Hız bastım.
Crafting bas yaptın mı?
Hayır.
Ben yapayım mı?
Yap.
O benim de hızım var. Bir tane kendime basalım. Ee, şimdi şöyle
Aga. Sensin değil mi bu? Yaptın mı sen crafting?
yaptım yaptım. Al.
Koy aga. Şöyle sticklerimizi yapalım hemen.
What? What the? Şöyle.
Aga sakın demir kazma yapma.
Niye yaptım bile ya?
Yani demir kazma dediğim demirden yapma.
Ha, yok yok, gerek yok.
Zaten tahtadan yaptığı zaman sen direkt demir veriyor. Şöyle kılıcımızı yaptık. Şöyle küreğimizi de yaptık.
Tamam.
Okey, nice okey.
Şöyle ben envanter düzeni yapacağım. Aga beni koru.
Aynen bir. Şöyle bir, üç, dört, tamamdır.
Tamam. Şu anda nice.
At yukarı.
Ee, şuradakini de şöyle alalım. Bakalım ne çıktı.
Bir dakika.
Hiçbir şey çıkmaz. Baş.
Bunu da al şöyle.
Ee, gel artık madene bence inelim.
Heh, neredesin?
Gel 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 madene inelim.
Yürü.
Ee, adamlar yalnız buraya yakınlar, şu anda shift basıyor. Aynen bak. Bak burada buradaki madene inmiyoruz. Orada adamlar var. Şur, şuradaki madende de adamlar var.
Neredesin?
Abi gel biz bence kendi madenimiz yok yok kazmıyorum. Vazgeçtim, kazmıyorum.
Aga kum kaz.
Aga hadi gel.
Kum kazdım, bekle. Kum kazıyorum. Neredesin?
Gel.
Yürü.
Gençler bu arada Keyboard and Mouse Cam için ee, artı yirmi mi on beş mi?
Bekle. on beş. Adam.
on beş like'da. Genelde insanlar yükseltip benim arkadaşımı düşürüyor. <laughs> Sizi düşürüyor.
Aa, estağfurullah. Dur. Kes şunu. Kes beç. Yürü.
Tamam.
Neredesin ya?
Gel gel.
Ayrılma yanımdan. Nereye gidiyoruz?
Hadi gel artık madene inelim ya. Of baydı.
Kendimizinkini mi yapıyoruz?
Bence kendimiz... Dur ben bir tane kürek yapayım bekle.
Sen...
Ee, şöyle.
Aa, buradasın.
Ses yine geldi galiba.
Yapacağım. Aynen öyle.
Uf, bana kutumu çocuklar.
<laughs> Aga gel.
Hepsi altı yaşında. Oo sen ne ara kazdın lan? Helalsin yani, ne diyeyim.
Aga al demirleri.
Oo helal. Demir yani ilk iş çıkardık. Aha demir kaynağı. Nice. Kömür.
Nice, bende de.
Aga ben bekle, pencereyi kapatıp geliyorum.
Tamam. Şöyle kazayım.
Bu arada video on iki dakika olmuş. İyi.
Nice nice.
Ma birazcık şey yapmışım.
Hem ne?
Ee, klavye gitmişim ya.
Aha bir tane de gold buldum.
Aga yap dur.
Ama bir taneydi.
Pantolon.
Dört tane gold'umuz var şu an.
Not.
Gold kütçesi.
Tamam.
O. Nice. Nice nice nice.
Tamam, bunları yaptım.
Nice. Nice hocam. yirmi tane şeyim var. Ben de kendime bir set yapayım.
Yap aga. F N S lazım mı?
Ee, şu. F N S bende var.
Var mı?
Aynen bende var.
Ben birleştirdim.
Ee, şöyle bir tane de kendime ayrı kılıç yapayım. Adam mı geldi?
Ben yaptım.
Aa, yanlışlıkla söndürdüm.
Bir şey olmaz.
Ben yaktım tekrar. <laughs> Ben de öyle huylar var ya.
Şöyle gidiyorum.
Bir şeyi bozunca tekrar yapmaya çalışıyorum.
İler.
Adamlar geldi. Adam geldi, adam geldi, adam.
Lan ölme. Öldün mü?
Öldürdüm.
Easy easy easy. Nereden geldi?
Yukarıdan yol açtı. Abi adamı, adamın diamond kılıcını bana versene aga.
Gel.
Bekle bir tane gapple yiyeceğim.
Diamond kılıç.
Canım rejenlensin.
Al.
Bende var, bende var, bende var. Ee, diamond kılıç bende yok.
Diamond kılıç mı? Ha, diamond kılıç attım.
Gap, gap. Ha, nereye attın lan? Yok. What? Heh, burada.
Attım oğlum ya.
Şöyle yaptım.
Tamam. Adam kendi intihar etti.
Abi orada mouse'a nasıl ben e, video editlerken izlemek izlemek istiyorum.
Aga ipin var mı?
İp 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 yok. İp yok. Ne yapacağım ipi?
Yay yapacaktım.
Adamlar geliyor. Görüyorum. Gençler.
Nerede?
Şöyle.
Aga. Crafting nerede?
Hmm.
Şurada.
Abi keskinlik şeyim var.
Ne?
üç. Abi iki tane keskinlik. Koruma bir var falan filan, bayağı ençim var benim.
Aga üç kitabım var.
Abi ben e, ne?
Şöyle.
Az önce sen ne dedin? Duymadım.
Üç üç kitabım var.
E, güç üç. Bende güç iki var, koruma iki var. Bende bayağı vardı. Saymaya üşendim.
Ya bende de koruma iki var.
Şöyle gençler. Ee,
E, gel aga.
bir dakika daha. Şu anda ben envanter düzeni yapıyorum. Burada ne? E, abi benim meşalem var. Sen niye sürekli yakıyorsun?
Ne meşalem var oğlum.
Bak.
Meşaleyi ne yapacaksın?
E, yakıyorsun. Neyse.
Bekle ben envanter düzeni.
Ee, şimdi. Geç şu yan kenarlar birazcık böyle değişik gözüküyor.
Şöyle. Nice.
Gerçekten gözüküyor. Neyse, güzelmiş adamlar. Helal olsun.
Gel.
Ee, şurada adam var. Gel keselim tek başına.
Nerede?
Gel gel. Gel gel bana geliyor.
Hani lan?
Oltam yapayım ya. Gel gel burada.
Oğlum neredesin?
Burada burada lan.
Gel.
Sen burayı hangi akılla yıkıyorsun? Geri, ya geri zekalı mısın sen de bunun ateşini.
Hay.
Oo, başka adamlar var.
Aa,
Kaç. Kaç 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 başka adamlar var.
kaçmaya bence gerek yok.
Ne?
Arkalamaya gerek var ama kaçmaya gerek yok. Gerek yok. Öldüm, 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 öldüm.
Öleceksin.
Ben öldüm, sana ne oluyor ya?
Öl. Ben de öldüm aga.
Sen direkt öldün mü? Yok ben ölmedim de.
Ö, ben kaçtım. Ama öldüm.
Kaçtı da öldüm, ben hala kaçıyorum.
Neredesin? Lag var şu an.
Gençler şey öldü.
Geldim sana.
Mert öldü. Yapacak bir şey yok.
Üç. Tamam ben sana adam yeri söyleyeyim de yakında var mı adam? Aga duvarlar kapanacak birazdan. Da yakında adam yok.
Basın boşver. Şunu keseyim de yemeği. Abi ya da e, şimdi abi benim aslında madene inmem lazım.
Neredesin sen?
Tek başıma madene inersem bayağı bir sonu kötü olur.
Aga beş kalbin mi var senin ya?
Aynen. Nereden gördün lan?
Üstünde on diye yazıyor. Ha?
Bir şey demedim.
Kaç adamlar geliyor. Bunlar beni öldürdü.
Bunlar pro.
Diamond set nereye pro?
E ben aynı setim.
Ee,
Yani benim daha diamond kılıcım var sadece. Şöyle şunu da açalım. Tamam.
aga adam sana geldi. Gitti.
Geldi mi? Heh.
Gitti.
Gitsin gitsin. Peki şuradan bir tane de hız çıkartalım. Abi o vız sesi nereden geliyor? Şu anda meraktan çatlayacağım ya. Ee,
Vantilatörden geliyor.
benim vantilatörümden mi?
Yok benim vantilatörüm.
Senin vantilatörün var mıydı?
Ha, vardı senden saklıyordum. İsteyeceğim diye korkuyordum. Allah Allah. O zaman şimdi aç yoksa.
Şu an video on yedi dakika biliyor musun?
He?
Alın bak bizim <gasps> nereye? Şeyim e, abi anvil nasıl yapılıyor ya?
Adam seni izliyor.
Şöyle saçma bir şey denedim.
Emir e, demir bloklarıyla.
Oha. Yok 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 vazgeçtim. Ben bir tane
Üç demir. Bekle ben geliyorum. Bekle.
Nereye gidiyorsun oğlum? Ee, şimdi crafting'den yapabileceğim bir şey şu anda var mı diye bakıyorum ama yok galiba aynen. Abi benim vantilatör niye öyle bir ses çıkartıyor gerçekten hiçbir şey anlamadım gençler. Aha yine duvarlar kapanıyor. Only three months left. Abi artık yavaş yavaş ortaya yaklaş diyor bana ya. Ta tamamen İnşallah. Oh be son anda. Abi alttaki adama artık dalacağım. Oh. Adam pro. Ve G G adam kazandı. Galiba bir ve bir kalmışız zaten. O F P S'im bayağı bir düştü. Ee, Neyse artık videoyu bitireyim. Bayağı da zaten uzun süre oldu. Ee, neyse gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, daha fazla yani bu tarz mouse cam'li ee, bir de klavye bak şu yan tarafta gözüküyor klavye. Ee, klavyeli ve mouse cam'de daha fazla video istiyorsanız gençler, yani on beş like bekliyorum. Bence çok bir şey değil. Ee, videoyu paylaşmayı unutmayın yani. Ee, daha fazla istiyorsanız. Zaten on beş like gelince mouse cam değil, bu sefer klavye and mouse cam çekeceğim. Ee, şöyle bir de ya da neyse hiç ellemeyeyim. Ee, yani o şekilde gençler. Neyse videoyu fazla da uzatmayalım. Ee, yani o kadar. Bu arada SpeedUHC'nin de devam için e, böyle bir artı on like falan bekliyorum. Ee, neyse gençler, evet, hoşçakalın ve bye bye.